Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, geçirdiğimiz hafta Safir dizisinin birinci bölümünü atladık. Safir dizimiz birinci bölümünden büyük bir izleyici kütlesi topladı ve birinci bölüm sonrası muhteşem bir gala gecesi geçti. Ben de sizler için Safir dizisinin gala gecesi fotoğraflarını ve diziden olan özel fotoğrafları getirdim arkadaşlar. Videomu izlerken kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni yeni videolar görmek istiyorsanız izlemede kalın. İkinci bölüme az kaldı. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi seyirler.